Merhaba arkadaşlar, ben Kerem, bugün sizlerle bir karşınızdayız ve bugün sizlerle yanımda Bilal var. Bugün normal bir tek komut bloğu icadıyla karşınızda değilim arkadaşlar. Bugün
Bugün Burak Balaban'ın
Balaban'ın doğum günü.
Burak Balaban'ın doğum günü arkadaşlar. Onun doğum günü hediyesi.
Benim en sevdiğim Skype arkadaşlarımdan biridir. Kendisini çok seviyorum. Buradan selam yolluyorum. İyi ki doğdun kanka, seni seviyoruz. İkimiz de seviyoruz.
Az dur lan. Burak şeydeyse açık, ha açık lan.
Hayır hayır kanka, ekleme ekleme.
Çağır.
Videoda görsün. Evet.
Tamam o da aldı.
Şimdi hemen başlayalım. Şu difficulty 0 yapsana kanka sen güzel. Bu arada arkadaşlar pek şey bir icat değil. Sadece ben gönlümü koyarak yapmaya çalıştım. Zaten pek aklıma bir şey gelmedi. Onun için ben böyle
Beyler inanmayın gönlünü koyarak yapmaya çalıştığında internetten 5 tane video izleyemez.
<laughs> ya yürü git lan. Bir tane video açtım sadece. Onda da kopyala kopyaladım. Neyse başlatıyorum.
Bir tane video açtın kaç dakikaydı, yarım saatlik falan mı?
Hayır. 3 dakika.
Ya yürü git.
<laughs> Mozla. Ve gördüğünüz gibi iyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun. Silme tuşu yok. Niye silme tuşu yok? Çünkü bu şey bir kere map'inize yüklendiğinde hiç silinmesini istemedim. Yani böyle daha iyi olur diye. İyi ki doğdun kanka. Niye hiç item falan vermiyor? Zaten diğer icatlarımda da item falan vermiyor. Şimdi ilk şeyimiz şu. Eğer redstone bloğun üzerine
Redstone atarsan.
redstone atarsak bize bir Burak veriyor. SethGhoul yani ve bitti falan <laughs> şimdi.
Dur ben de deneyeceğim.
Al sen de. Bu arada sadece atan kişiye geliyor.
Ver.
Bu kafanıza da takabilirsiniz.
Takacağım. Burak'a doğum günü hediyesi.
Oha çok şekil oluyorum lan, dur. Dur şey.
Oğlum Burak'ın neden şeyi Minecraft hesabı çok bembeyaz?
Bilmiyorum çünkü o Ghoul falan. Daha sonra asıl şey bu değil. Asıl şey arkadaşlar bir villager ve aynen <laughs> Burak çağırma aynen.
Burak çağırma. Oğlum ben bunu yaparken hiçbir şey bilmiyordum ha. Şimdi kafadan sallıyorum, doğru çıkıyor.
Bir name tag ve bir villager yumurtasıyla çağrılıyor Burak. Hemen name tag'in adını Burak koyuyorsunuz beyler.
Ha beyler nereden biliyorum derseniz dün Jeff the Killer'ı çağırmaya çalışmıştık.
Aynen bu şekilde.
Hep aynı şeyleri yapmıştık, oradan biliyorum.
Neyse sonra villager'ı koyup adını Burak koyduğunuzda, dur şöyle shift'e basarak, lanet olsun koyamıyorum. Lanet olsun.
Ben koyarım kanka. Bana ver, bana ver.
Dur al.
Burak'a ver lan.
Al kanka, koyamıyorsun.
Senin ama. Tamam dur bekle, ben bunun kodlarını biliyorum. Anvil. Anvil. Anvil baby. Evet. Beyler koyamıyoruz. Koyamıyoruz.
Evet adını koyamıyoruz. Bunu hesaba katmamışım.
Hayır adın değil, direkt koyamıyoruz yani.
Aynen direkt name tag'i koyamıyoruz. Buraya Burak yazarsınız. Bu da var.
O neydi lan?
Ve çağırdı, evet. O çağırdı.
Tövbe estağfirullah.
Ve gördüğünüz gibi çağırdı Burak pastası. Gördüğünüz gibi pasta var. Şu üstteki pasta yenilebiliyor ama alttaki pasta yenilse bile yeniden geliyor. Gördüğünüz gibi ve Burak.
Eline pasta tutan bir Burak geliyor ve Burak olduğu sürece size diamond veriyor hep. Çağırmasını ben bir daha göstereyim de anlamışsınızdır belki. Villager'ın adına Burak koyuyorsunuz direkten şuradan. Burak.
Oğlum ne kadar hızlı veriyor lan bu diamond?
Sonra bu villager'a sağ tıkladığınız zaman Burak çağrılıyor. Böyle kolay bir şey işte. Ve gördüğünüz gibi size hep diamond veriyor çağırdığınız zamanlarda. Ve Burak'ın kafası olan bir şey geliyor. Burak pastası bu da. Gördüğünüz gibi Burak pastası.
Oğlum niye Villager'ın adını koyuyoruz da Armor Stand'i çıkıyor?
Canım istedi. Olamaz mı yani? Armor stand işte canım.
Bütün envanter doldu lan. Dolu.
Alabiliyor muyuz bilmiyorum bunu. Bu pastayı gördüğünüz gibi kır. Yani pasta giderse yeniden bir pasta geliyor. Bir kere mesela pasta yiyeyim bir kere. Game mode 0. Pastayı bir kere yiyeyim.
Yok edeyim mi lan pastayı?
Yok et lan. Kırmaya çalış.
Edeyim mi? Edeyim mi?
Kırmaya çalışacaksın kanka.
Dur edeyim mi?
Hayır etme kanka, biliyorum. Kesin hileli bir şey yapacağım var ya.
Hayır hayır yapmayacağım. Edeyim mi?
Et lan et. Hadi arkadaşlar bu gerizekalı gitti server kapattı.
Edelim mi pastayı yok edelim diye.
Neyse bu diamondların vermesini kesmesini istiyorsanız buraya bir kere tıklayın.
Ama yok olmamış.
Yok olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi yok olduğunda içindeki itemlar da geliyor.
Abi bütün envanterim dolmuş lan.
Aynen kanka benim de. Dur atayım şunları.
Ver lan diamond, bütün envanterim diamond olmasın.
Evet, Burak iyi ki doğdun kanka, gördüğünüz gibi. Şu pasta şu anda kırılabilir çünkü Burak gitti. Şu Burak iyi ki doğdun Burak yazısını şöyle silebilirsiniz.
Oha!
<laughs> Evet. Neyse iyi ki doğdun kanka, seni çok seviyoruz. Buradan biz görüyorsan.
İyi ki doğdun Burak. Kendine iyi bak. Sen buradan selamlarımızı yolluyoruz. Seni çok seviyoruz.
Evet, tek komut bloğu işe yarayacağını zannetmiyorum ama kullanmak isterseniz altta linkini bulabilirsiniz. Evet, demek istediğim bir şey var mı Bilal?
Alttan yazdım ne demek istiyorsan.
Evet, set. Bye bye.
Bay bay.